Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Hafta sonunda güzel bir basketbol bülteni var önümüzde. Bu videoda gündemimizde dört basketbol karşılaşması ve iki de futbol karşılaşması yer alacak. Yani toplamda ikişer maçlı üç kombine oluşturacağız. Sizlerden ricam, son dönemde çok fazla emek sarf ediyorum. Her gün iki video yetiştirmeye çalışıyorum. Kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Videolarımızın özellikle son dönemde kalitesinin ve başarı oranının arttığını düşünüyorum. Bu zaten istatistiksel olarak da net bir şekilde ortada. Umarım gerekli desteği sizlerden de alırım. Bu videoda İspanya Basketbol Ligi'nden iki karşılaşmadan oluşan bir kombine ve Manresa Fuenlabrada yine İspanya Liga Endesa'dan, Hamburg Towers Oldenburg karşılaşması Almanya Ligi'nden bir kombine, Göztepe Kasımpaşa Samsunspor Menemenspor maçlarından bir kombine oluşturacağız. Ayrıca İ N G Basketbol Süper Ligi'nde oynanacak tüm karşılaşmalarla ilgili beklentilerimi katıldan destek veren dostlarımızla bir ayrıcalık olarak paylaşacağım. Katılım ayrıcalıklarına ulaşmak istiyorsanız videonun altında abone ol butonunun yanında hemen katıl diye kocaman bir kutucuk var. Oradan ulaşabilirsiniz veya bana da yorum olarak sorabilirsiniz tabii ki. Videonun altında yorum olarak belirtebilirsiniz merak ettiklerinizi. Evet, uzun bir giriş oldu. Bunun için özür diliyorum. Videomuza geçelim. Basketbol karşılaşmalarımızla başlayalım. Futbollara daha kısa değiniriz. Unicaja Malaga Murcia. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Unicaja Malaga bu sezon Liga Endesa'da şu ana dek çıktığı yirmi karşılaşmada sekiz galibiyet on iki mağlubiyet alırken Murcia on sekiz maçta on kez kazandı, sekiz kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde de son dönemde İspanya Ligi'nde sezon başından beri beklentilerin altında kalmış bir Unicaja Malaga'dan söz edebiliriz. Artık toparlanmaları gereken süreç geldi de geçiyor bile. İspanya Ligi'nde çıktıkları son beş karşılaşmada sadece bir galibiyet alabildiler. O da son maçlarında Fuenlabrada deplasmanındaydı. Aslında önceki hafta Real Madrid karşısında da etkili bir oyun ortaya koyduklarını işin hücum tarafında söyleyebiliriz ama savunma zaaflarını ancak Fuenlabrada maçında örtebildiler. Bu karşılaşmada Matt Mooney'nin on altı sayısı, Tim Abromaitis'in on üç sayı beş reboundluk performansının yanı sıra Alberto Diaz'dan da yine on üç sayılık bir katkı gelince galibiyet gelmişti. Dejan Kravic bu sezon Malaga'nın kadrosuna katılan bir oyuncu. Takımın fiziksel kuvvetini yukarı çektiğini söyleyebiliriz o sahadayken. Axel Butel gibi Carlos Suarez gibi, Jonathan Borrero gibi önemli oyuncuları da var Unicaja Malaga'nın kadrosunda. Çok potansiyelli bir ekipler aslında. Özellikle iç sahada tempoyu bulduklarında artık bir yerde ritim yakalayacaklardır diye düşünüyorum. Murcia cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Çıktıkları son iki karşılaşmayı da kaybettiler. Zaragoza ve Tenerife deplasmanlarında pek varlık gösteremediler. Tenerife karşısında seksen yedi yetmiş bir kaybettikleri karşılaşmada Isaiah Taylor'ın yirmi yedi sayısı vardı. Thaddeus McFadden benim Murcia'da en beğendiğim oyuncu. Yaşı bir hayli ilerledi ama artık bir Euroleague yapsın. Onun kariyeri bence, onun klası bence bunu hak ediyor. otuz dört yaşına geldi. Acaba böyle kısa bir bir senelik Euroleague serüveni yaşar mı? Hala içimizde ukde. Onu Euroleague arenasında izlemek bence çok özel olabilir. Jordan Davis ve Augusto Lima da bu takımın diğer önemli oyuncuları. Fakat ben bu karşılaşmada ivmeyi yakalaması gereken Unicaja Malaga'nın evinde kazanacağını düşünüyorum. bir kırk dört orandan maç sonucu bir denenebilir. Valencia Barcelona İspanya Ligi'nde haftanın maçı. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Barcelona İspanya Ligi'nde çıktığı on sekiz maçta aldığı on beş galibiyet, üç mağlubiyetle aslında ligin zirvesinde yer alırken ekranınıza yansıyan tablo sizleri yanıltmasın. Real Madrid'in maç fazlası var. Valencia ise on dokuz maçta on iki kez kazandı, yedi kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Valencia İspanya Ligi'nde sezona berbat dersek çok da haksızlık etmiş olmayız. Berbat bir giriş yapmıştı ama sonrasında toparlamayı bildiler ve yeniden playoff'larda ev sahibi avantajını elde edebilecek konuma kadar yükseldi Valencia. Real Madrid'i deplasmanda yendiler, Tenerife'yi deplasmanda yendiler ki bu iki galibiyet çok önemliydi. İki karşılaşmada da hücum potansiyellerinin ne kadar yüksek olduğunu gösterdi Valencia. Breogan karşısında varlık gösteremeden doksan dokuz seksen iki kaybetmişlerdi. Valencia seksen iki sayı atarken bu kar-, karşılaşmada takım adına Sam Van Rossum'un on dört sayısı vardı. Klemen Prepelic bu takımdaki en beğendiğim oyuncu. Gerçekten kalitesi, klası çok ayrı bir oyuncu Klemen Prepelic. Oyun görüşü yüksek, oyun zekası yüksek. Sahada olduğu her an fark yaratmaya müsait bir oyuncu. Barcelona cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye son maçları Barcelona'nın yüksek tempoda geçiyor diyebiliriz. Euroleague'de de Monaco karşısında seksen sekiz seksen üç kazandılar ve bu karşılaşmada sözleşmesi yeni uzatı-, uzatılmış moralli bir Dante Exum'un neler yapabileceğini gördük. yirmi iki sayı beş rebound iki asistle Monaco'yu yıkan isim olmuştu. Mirotic'in sadece on bir sayı attığı bugün de Barcelona seksen sekiz sayı bulmayı başarmıştı. Bu bile onların potansiyelini aslında bir hayli gösteriyor. Mirotic gibi, Brandon Davies gibi, Sertaç Şanlı gibi oyunculardan gelecek dış atış katkısı Kyle Kuric'in takımın ki en önemli şutörü, hatta Avrupa'nın en önemli şutörlerinden birisi.
Rokas Jokubaitis'in vereceği yay gerisinden katkıyla birleşince Barcelona iyice durdurulamaz bir takım haline bürünüyor. Ben bu karşılaşmanın başında yüksek tempo bekliyorum. İlk yarı yetmiş beş buçuk üst. Barem çok güzel görünüyor, denenebilir. Evet, gelelim ikinci kombinemize. Hamburg Towers Oldenburg karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Hamburg Towers Almanya Ligi'nde şu ana dek çıktığı yirmi bir karşılaşmada on bir galibiyet on mağlubiyet alırken Oldenburg bu sezonun kötü takımı yirmi bir maçta beş kez kazandı, on altı kez sahada mağlubiyetle ayrıldı. Normalde biz Oldenburg'un playoff'larda üst sıraları kovalamasına alışkınız. Bu sezon gerçekten büyük bir sürpriz oldu. Ha böyle gider mi? Bence bu düşme hattından mutlaka kurtulacaklardır. Böyle gitmez. Hamburg Towers Euro Cup'ta da aslında sezonun son bölümünde iyi oyunlar oynuyor. Almanya Ligi'nde de geçtiğimiz hafta Bayern Münih'e karşı ilk yarıyı önde tamamladıkları karşılaşmanın ikinci yarısındaki kötü performanslarıyla kaybetmişlerdi. İlk yarıda on altı sayı, düzeltiyorum on sekiz sayılık bir üstünlüğü vardı Hamburg Towers'ın. Bu karşılaşmada Caleb Homesley'nin yirmi yedi, Jaylen Brown'un on beş sayısı vardı. Bu isimlerin yanına üçüncü bir çift hanenin skor katkısı gelmeyince mağlubiyet kaçınılmaz olmuştu. Oldenburg cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, onlar Şampiyonlar Ligi'ne erken veda ettiler. Almanya Ligi'nde de beklentilerin altında devam ediyorlar aslında. Kadro, kadro kalitesi olarak buralarda olmayı kesinlikle hak etmiyorlar. Bence playoff yapabilecek potansiyelde bir oyuncu topluluğuna sahipler ve düşme hattından da mutlaka kurtulacaklardır diye düşünüyorum. Ricky Paulding gibi lider karakterli önemli bir oyuncuları var. Michael McCulloch'ın yine bir başka önemli oyuncusu olduğunu söyleyelim bu takımının. Ve Max Heidegger bu takım adına skor potansiyeli yüksek bir başka isim. Açıkçası ben bu karşılaşmada Oldenburg'un kaybetse dahi savaşacağını düşünüyorum. Maç içerisinde savaş kelimesini de bu dönemde kullanmak istemiyorum. Umarım savaş durur. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş durur tabii ki. Her şeyden önemlisi insan sağlığı, masum insanların sağlığı. Ben bu karşılaşmada Oldenburg'un mücadele edeceğini düşünüyorum. dokuz buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir. Manresa Fuenlabrada karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak bu mücadele. Manresa bu sezon İspanya Basketbol Ligi'nin sürpriz takımlarından birisi. yirmi bir maçta aldıkları on dört galibiyette şu anda üçüncü sırada yer alıyorlar. Fuenlabrada ise yirmi bir maçta yedi kez kazandı. Geçtiğimiz sezon düşmeye yakın bir görüntüsü vardı Fuenlabrada'nın. Melo Trimble onları kurtarmıştı. E bu sezon Melo Trimble Galatasaray'da. Fuenlabrada'yı kim kurtaracak bu düşüşten?
Bence Burgos oralardan kurtulursa Fuenlabrada düşme hattının önemli adaylarından birisi olabilir. Hatta bence şu anda da öyle. Manresa Şampiyonlar Ligi'nde de iyi bir kimya yakaladı. Ligde de iyi bir kimya yakaladı. Bu sezon iyi basketbol oynadıklarını söyleyebiliriz. Ligde çıktıkları son yedi karşılaşmanın altısını kazandılar ki Barcelona deplasmanında kazandılar. Gran Canaria'yı mağlup ettiler. Bilbao Basket'e kaybetmişlerdi sadece ve son maçlarında Basket Zaragoza'yı farklı geçmeyi başarmışlardı. Bu karşılaşmada Manresa adına Joe Thomas'ın ve Chima Moneke'nin yine etkili performansları vardı. Sezon başından beri bunlara bir hayli alıştık aslında. Özellikle Chima Moneke bu sezona damga vuruyor diyebiliriz Manresa forması altında. Fuenlabrada ise benim beğenmediğim takımlardan birisi. Onlar hücum potansiyeli ligin en düşük takımlarından birisi, hatta birincisi konumundalar bence. Unicaja Malaga'ya sadece elli üç sayı attılar ki Unicaja Malaga'nın çok formsuz bir dönemden geçtiğini aslında o dönemde az önce bahsetmiştik. Bu karşılaşmada Fuenlabrada adına Leonardo Mendel'ın yirmi üç sayı on beş reboundluk performansı galibiyet için yeterli olmamıştı. Yani bu sayılarının çoğunun da serbest atış çizgisinden geldiğini söyleyelim. Ben bu karşılaşmada Manresa tarafındayım. Net bir galibiyet bekliyorum. dört buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Ve gelelim son kombinemize. Futbol maçlarımıza. Göztepe Kasımpaşa. Spor Toto Süper Lig'de yirmi sekizinci haftanın önemli mücadelelerinden birisi Göztepe Gürsel Aksel Stadında oynanacak. Düşmeye aday iki takım. Kümede kalmak istiyorlar. Göztepe bu sezon çıktığı yirmi yedi maçta yedi galibiyet altı beraberlikle yirmi yedi puan topladı, on yedinci sırada. Kasımpaşa yirmi yedi maçta yedi galibiyet sekiz beraberlikle yirmi dokuz puan topladı, on beşinci sırada. Kasımpaşa'nın oyun anlamında neler vaat ettiğini aslında geçtiğimiz hafta Fenerbahçe karşısında görmüştük. Erken mağlup durumu düşüp topla daha çok oynayan taraf oldular. Pozisyonlar buldular. Beraberliği yakaladılar. Ama sonrasında yine son dakika golüyle kaybetmişlerdi. Göztepe haftalardır sonuç anlamında iyi işler başaramıyor. Teknik direktör bir hayli eleştiriliyor, Nestor El Maestro, ama yaptığı oyun devamlı pozitif futbolu benimsemesi ise otoriteler tarafından sezon başından beri takdir topluyordu. Şu anda ne oldu da bir anda ağır eleştirilerin hedefinde olan isim oldu. Sezon başından beri öve öve bitiremediğimiz bu teknik adam. Bakalım, ben Göztepe'nin kümede tutabileceğini düşünüyorum yine de bu futbolla. Fakat Kasımpaşa'da maç özelinde bakacak olursak geri adım atmayan bir takım. Ben bu maçta yüksek bir tempo bekliyorum. İzmir'de keyifli bir mücadele olur. bir altmış dörtten üst denenebilir. Samsunspor, Menemen Spor. Türkiye saatiyle on altı sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele ve açık kanaldan T R T Spor'dan yayınlanacak.
Samsunspor bu sezon çıktığı yirmi beş maçta on galibiyet dokuz beraberlikle otuz dokuz puan topladı. yedinci sırada kendisine yer buluyor. Menemenspor yirmi altı maçta yirmi dokuz puan topladı, on beşinci sıradalar. Ben Menemenspor'un ligin düşme adaylarından birisi olduğunu düşünüyorum. Burada Denizli'den, Altınordu'dan, hatta Bursa'dan daha yüksek ihtimalde görüyorum onların düşme olasılıklarını. Zaten bir seyirci destekleri de, büyük bir seyirci destekleri de yok. Tabii ki stada gelen cefakar taraftarı, kötü gün taraftarlarını da burada hakkını yememek gerek. Samsunspor sezon başında iyi bir kadro kurdu. Aslında geçtiğimiz sezon da iyi bir kadro kurmuşlardı ama playoff'ta bir üst lige yükselememişlerdi. Bu sezon da iyi bir kadro kurdular. Bütçe anlamında ligin iyi durumdaki ekiplerinden birisiler. Borç, borç durumunda yani ülkemizde bunu pek söyleyemiyoruz maalesef. Pek çok takımın borcu var ama Samsunspor'un durumu iyi. Bu anlamda, ekonomik anlamda sorunları olmayan bir takımlar ve gerçekten iyi futbolda oynadıklarını söyleyebiliriz. Sezon başında da ben Samsunspor'un doğrudan bir üst lige çıkmasını muhtemel görüyordum. Ankaragücü Samsunspor doğrudan çıkar, Erzurumspor playoff'tan gelir diyordum. Şu anda Eyüpspor da gerçekten çok iyi bir kadro kurdu. Burada mücadele iyice kızışacak. Ümraniyespor ilerleyen haftalarda bir kötü gidiş olur mu? Ben olacağını düşünüyorum. Bir formsuzluk olacağını düşünüyorum Ümraniyespor'da ve Erzurumspor'un oraları zorlayabileceği görüşündeyim. Playoff'ta da Eyüpspor Samsunspor çekişmesi neden olmasın ki, çok güzel bir çekişme olur gerçekten. Ben bu karşılaşmada lafın özü Samsunspor tarafındayım. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.